Merhabalar, iki bin yirmi üç Kasım ayının gezegen hareketlerine ve bizi nasıl etkilediğine bakıyoruz. yirmi yedi Kasım'da İkizler Burcu'nun dört derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. E, Dolunay'a e, Mars ve Satürn eşlik ediyor. Mars Güneş'in yanında, Satürn ise e, T karenin odak noktasında, yani oluşan enerjinin Satürn ve Balık burcundan çıkacağını, e, bu enerjilerin Balık burcundaki Satürn'ü harekete geçireceğini söyleyebiliriz. Bu ne anlama geliyor? Ee, önce bir e, ikizler, yay ve balık burçlarının anlamlarına bakalım. Bu üç burçta bilgiyle ilgili, öğrenmekle ilgili. İkizler Burcu günlük, gündelik bilgiyle ilgili, çevremizden, yakın çevremizden öğrendiğimiz bilgiyle ilgili, daha basit düzeyde günlük hayatımızı sürdürebilmemiz için gerekli olan bir bilgi. Yay, akademik bilgi, daha geniş kapsamlı, daha derinlemesine öğrendiğimiz teorikte olabilecek bir bilgi. Balık burcuysa aslında hiçbir şey bilmediğimizin bilgisi. Yani evrensel bilgi. Bizim bildiğimizi zannettiğimiz şeylerin bizim bildiğimiz gibi olmadığını idrak etmemizi isteyen bir burç Balık burcu. İlahi bilgi. Dolayısıyla e, odak noktasında Balık burcu olduğuna göre bizim hiçbir şey bilmediğimizi kabul etmemiz gerekiyor. Bilinçli aklın isteklerinden, tahminlerinden, akıl yürütmelerinden vazgeçmemiz gerekiyor. E, ve teslim olmamız gerekiyor yaşanan şeylere, e, oluşan, gelişen olaylara. Odak noktasında Balık burcu var. Balık burcu e, dediğim gibi bilinmezlikle ilgili, kaosla ilgili, belirsizlikle ilgili. E, Dolunay'ın yöneticisi Merkür de Yay burcunda ve Neptün'le kare yapıyor. Neptün de Balık burcunda ve dolayısıyla Merkür Neptün karesinde de Merkür yine bilgiyle ilgili, karar vermekle ilgili. Neptün ise belirsizlik, kaos, çözülmek, dağılmakla ilgili. Dolayısıyla gökyüzünde güçlü bir kaos ortamı var. E, kaos ortamı tabii ki bugünlerde e, savaşın içerisinden geçtiğimiz için Neptün'ün temsil ettiği e, yardıma muhtaç duruma gelmek konuları e, söz konusu ve Neptün daha önceki videolarda, geçen aylarda e, yaklaşık Eylül ayından beri hep odak noktasındaydı. Bir e, uçurtma açı kalıbının odak noktasındaydı. Şimdi de bu dolunayı güçlü bir şekilde etkiliyor. E, acize düşmek konularını gündeme getirecek demiştim.
Ve savaş en çok yardıma muhtaç duruma düşünün, düşülünen zamanlardan bir tanesi ve çok fazla kadınlar ve çocuklardan bahsediliyor, zayıf kişilerden, dolayısıyla acize düşen kişilerden bahsediliyor ve bizim merhamet etme duygumuzu harekete geçirmesi gereken durumlar. Tabii geçirebiliyorsak, yani merhamet konusu e, savaşın başından beri e, acımasızlıktan bahsediliyor. Merhamet olsa e, suçsuz insanlara e, müdahale de bulunulmaz. Başlarına gelen şeyler gelmezdi. Aslında Neptün Balık burcuna girdiğinden beri bize anlatmak istediği şey, hepimiz biriz ve e, dünyanın neresinde olursa olsun bir kelebeğin kanat çırpışı dahi tüm dünyanı, tüm dünyayı, tüm insanlığı etki edecek sonuçlar doğuruyor. Bunu anlatmaya çalışıyordu. Ama biz e, defalarca e, Neptün'ün odak noktasında olduğu açıları, gökyüzü hareketlerini deneyimlememize rağmen henüz daha e, almış değiliz bu dersi. E, umarım Neptün Balık burcundan çıkmadan önce, iki bin yirmi beş yılında Neptün Balık burcundan çıkacak. E, bu birliği idrak etme konusu, hepimizin birbiriyle görünmez bağlarla birbirine bağlı olduğu konusunu anlayabiliriz. Tabii Neptün Balık'ta ne demiştik? E, bilinçli aklın isteklerinden vazgeçmek. Şimdi savaş korkunç e, bir şey. Tabii ki e, masum binlerce insan ölüyor, milyonlarca haksız yere. Haksızlıkla ilgili Balık burcu. E, haksız yere e, insanlar ölüyor. E, fakat sonrasında e, dileriz ki sonrasında artık hani bu son olur ve bir birlik bilincine ulaşabiliriz. Tek temennimiz bu olabilir. E, bizim merhamet duygularımızı harekete geçirmesi. Çünkü dünyanın birçok yerinden de o bölgeye yardım etmek üzere kuruluşlar, e, gönüllüler gidiyorlar. Orada kendilerini feda ediyorlar. Fedakarlıkla ilgili Balık burcu. Kendi e, ego, egomuzdan sıyrılarak, kendimizden vazgeçerek, benliğimizi e, umursamayarak, kendimizi umursamayarak e, insanlık için kendimizi adamamızla ilgili. Dolayısıyla o insanlar zaten Neptün Balık burcunun gereğini yerine getiriyorlar. Ama e, suçsuz durumdakilere müdahale edenler de Neptün Balığın gölge yönüyle acımasızca herkesi aynı kefeye koyarak herkesi imha etmek yönünde e, hareket edebiliyorlar. E, mesela şimdi son zamanlarda moda olan bir şey var. Gen haritası çıkartmaya başladı insanlar. İşte ben hangi ırkta, e, ırktan benim genlerimde parçalar var ve bakıyoruz ki işte Kuzey Avrupa'da olan bir insanın genlerinde Güney Afrika'dan birisinin izlerine rastlanabiliyor. Yani saf ırk diye bir şey yok. Ee, işte Hep bir tek e, şeye bağlı değiliz, bir bölgenin değiliz, insanı değiliz. Çünkü zaten binlerce yıldır insanlar dünyanın her yerini, bütün kıtaları dolaşmışlar filan. Hani tarih bilgisiyle bildiğimiz konular. Dolayısıyla bizim artık bu Neptün'ün odak noktasında olduğu zamanlarda öğrenmemiz gereken şey, işte din, dil, ırk, cinsiyet ayrımı olmadan bütün insanlık için, bütün insanlığın hayrına olacak şekilde bir düzen kurmayı öğrenmemiz gereken zamanların işaretlerini veriyor. Bu dolunaylar, işte tutulmalar, yeni aylar, bunları bu şekilde okumamız lazım. Ee, tabii ki kişisel haritalarımızda, eğer kişisel haritalarımızı biz doğru bir şekilde e, gerçekleştirirsek, e, kendimizi gerçekleştirirsek bu bütünlüğe katkıda bulunmuş oluruz. Yani biz de çok önemliyiz, bir kişi dahi önemli. Çünkü o bir kişinin kendini gerçekleştirmemesi tüm dünyaya e, etki eden e, olaylara sebebiyet veriyor. Türkiye açısından baktığımız zaman e, bu dolunay bizim Mars'ımıza üçgen yapıyor. Mars hazineyi, dernekleri, meclisi temsil ediyor haritamızda. Üçgen açı Jüpiter doğasında bir açı ve aslında en temelde de çok fazla harekete geçmemizi gerektirmeyen, yani bu konuların şu anda olduğu haliyle devam edeceği anlamına geliyor. Ama daha önemlisi Güneşimize yüz ellilik yapıyor bu dolunay ve Güneşimiz üçüncü evi temsil ediyor. Medyayı, ulaşımı, iletişimi, haberleşmeyi, ulaşım araçlarını temsil ediyor. Ve aynı zamanda da Güneş ünlü görünen kişileri temsil ediyor ve yüz elli derecelik açı kayıplarla ilgili bir açı. Feda edilmesi gereken, bırakılması gereken konularla ilgili bir açı. E, bu bahsettiğim grup, gruplara dahil olan kişilerle ilgili tabii e, kayıp, vefat, e, hastalık haberlerini e, rastlayabiliriz. Yahut da hayatlarında e, daha önce olmadıkları şekliyle, çünkü Akrep Burcu doğasında göründükleri halinden başka türlü yüzlerini de görebileceğimiz zamanları da işaret ediyor. dört derecede gerçekleşiyor demiştik. dört dereceye ikizler, yay, balık ve başak burçlarında gezegen ve noktaları olanları e, harekete geçirecek bir açı, e, bir e, dolunay. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuruz, hayatımıza katıp değerlendirebiliriz.